Arkadaşlar yeni videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte bandicam yazısını nasıl kaldırırız ee, onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videolarım videomu like atmayı unutmayın. Ee, şimdi size aşağıda bir link vereceğim. O linki tıklayarak şöyle e, bir arayüz karşınıza geliyor. Daha sonra şunu indir tıklıyoruz. Ben indirmiştim arkadaşlar. Daha sonra ise e, görüyorsunuz şöyle geldi. Bunu sağ tık yapıp e, dosyaları çıkart diyoruz ve tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada bandicam dosyası geldi. Bunu iki kere tıklıyoruz. Şurada çıkanı tıklıyoruz ve şunları masa üstüne aktarıyoruz. Daha sonra arkadaşlar e, şu Keymaker dosyasını sağ tık yapıp yönetici olarak çalıştır. Oraya tıklıyoruz. Şuraya ise e-mail adresi yerine buraya sallamasyon yapıyoruz. Q E Q E Q E, ben öyle yaptım, yani uzun olması lazım. Daha sonra Register Application okuyamıyorum. Gördüğünüz gibi bandicam oldu. Yazısı kaldı. Bunu yaparken Bandicam'ımızın kapalı olması lazım. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi daha sonra bunları geri dönüşüm atabilirsiniz. Eğer e, video işi, işinize yaradıysa kanalıma abone olmayı ve videomu like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.